Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Milli Savunma Üniversitesi sınavı sınav giriş belgeleri bugünden itibaren öğrenci sisteminizde yani Ö S Y M sayfanızda yayınlandı. Milli Savunma Üniversitesi sınavı sınav giriş belgelerinizi Ö S Y M sisteminize giriş yaparak, Ö S Y M öğrenci sisteminize giriş yaparak görüntüleyebilirsiniz ve de çıktısını alabilirsiniz. Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu duyuruyu da ekranda görüyorsunuz. Bugünden itibaren sınav giriş belgeleriniz erişime açıldığı yönünde bilgi var. Milli Savunma Üniversitesi sınavı da yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak. Sınav giriş belgenizde de zaten detaylar yazıyor. Biraz sonra sınav giriş belgenizi nasıl çıkaracaksınız bundan da bahsedeceğiz. Sınav giriş belgenizi görüntülemek ve çıktısını almak için Ö S Y M öğrenci sayfanıza giriş yapıyorsunuz. Ö S Y M'ye E-Devlet ile kayıt olduysanız E-Devlet girişinden, Ö S Y M'ye herhangi bir Ö S Y M bürosundan kayıt olduysanız sisteme girişten giriş yapıyorsunuz. T C numaranız ve şifrenizle sisteme girişten giriş yapıyorsunuz. Çoğunluğunuz E-Devlet'te kayıt olduğu için E-Devlet girişinden E-Devlet bilgilerinizle sisteme giriş yapıyorsunuz. E-Devlet şifremizi ve T C'mizi girdikten sonra giriş yap butonuna basıyoruz. Ö S Y M öğrenci sayfamıza girişimizi yaptık. Milli Savunma Üniversitesi sınav giriş belgemizi görüntülemek için başvurularım ve tercihlerim kısmına tıklıyoruz. Burada M S Ü'yü seçiyoruz. Milli Savunma Üniversitesi başvurusunu seçiyoruz. Sınav giriş belgemizi de burada görüyoruz. Sınav giriş belgesine tıklıyoruz. Burada bize bir uyarı verdi. Bunu okuduktan sonra görüntüle diyoruz. Yine burada bir uyarı daha verdi. Bunu da okuduktan sonra okudum anladıma tıklıyoruz. Ve sınav giriş belgemizi bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Sınav giriş belgenizde burada önemli uyarılar var. Buradaki uyarıları da mutlaka okuyun. Sizler için önemli bilgiler. Sınavda herhangi bir sıkıntı yaşamamak için buradaki kuralları mutlaka okuyun ve buradaki kurallara da uyun arkadaşlar. Sınav giriş belgenizi görüntüleme işlemi bu şekilde. Sınav giriş belgenizin çıktısını da sınava kadar istediğiniz zaman alabilirsiniz. Sınava giderken yanınızda götürmeniz gerekiyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Sınavlarınızda başarılar dileriz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.